Ben yirmi üç Nisan çocuğuyum. Ben yirmi üç Nisan çocuğuyum. Bütün çocukların kardeşiyim. Elimdeki barış meşalesi, dudaklarımdaki türkü, kardeşlik türküsü. Ben ülkemin geleceği, ben dostluğun köprüsü. İki baharı yaşıyorum bu sabah. Biri mevsimlerden, biri yirmi üç Nisan. Bir çağlayan sanki içimde coşan. Güneş daha parlak bu sabah. Gökyüzü daha bir berrak. Yüreğimde coşkusu yirmi üç Nisan'ın bayrak bayrak. İstiklal Marşımızı söylüyorum haykırarak. Ben yirmi üç Nisan çocuğuyum. Bütün çocukların kardeşiyim. Yorgunluğu silip attım bedenimden. Yılgınlığı söküp attım beynimden. Gelecek gözlerimde parlıyor ışık ışık. Adımlarımı daha cesur atıyorum artık. Bayrağımı yüreğime işledim nakış nakış. Atamın ilkelerini soludum. Nefes nefes. Ben yirmi üç Nisan çocuğuyum. Duygularım çocuksu, düşüncelerim çocuksu. Ama dünyam geniş, dünyam aydınlık. Kendime güvenim tam. Yok ufkumda karanlık. Ben yirmi üç Nisan çocuğuyum. Bütün çocuklar benim kardeşim. Elimde barış meşalesi, dilimde kardeşlik türküsü. Bütün yollar benden geçer. Ben barışın köprüsü. Ben ülkemin geleceği. Ben Atatürk ülküsüyüm.